Efendim merhabalar. Dün biliyorsunuz Kandil gecesiydi. Çok güzel Sibel Baysal sesinden bir ilahi seslendirdim. Evet. Ve alkol almadım. <clears throat> Birkaç kişi gelsin, çok önemli açıklamalarım olacak efendim. <clears throat> Önemli açıklamalarım var. Ona söyle, o buraya gelsin, ondan sonra ben ona gideceğim. Gönül. <clears throat> İzlemeye gelebilir, dinlemeye gelebilir. Efendim, bugün sabah saat 8.30'tu. Hem Tarım Orman Bakanlığı'ndan hem de Çankaya Belediyesi'nden görevliler geldi buraya. Aurora köpeğimi şikayet etmişler. Gelen görevliler, adınız Sibel mi? Evet Sibel benim dedim. Bir tane köpeğiniz varmış dedi. Evet dedim. Biliyorsunuz ki köpeğim çipli, üzerime kayıtlı. Ayrıca Tarım Orman Bakanlığı'nca Tarım Orman Bakanlığı'na kayıtlı. Ve aynı zamanda da çipli. <clears throat> Şimdi soruyorum. Gönderenleri ben çok iyi biliyorum. Sordum, özellikle sordum. Çünkü yoksa imza atmam dedim. Çünkü ben de karşı taraftan dedim şikayetçi olacağım dedim. Hem sizi buraya boş yere yordular dedim. Ondan sonra nerede dedi köpeğin dedi. Ara ora dedim, hop anneye kapıya geldi. Kolay kolay kapıya gelmeyen köpek. Geldi hemen kucağıma aldım. Buyurun efendim dedim. Ondan sonra Karnesini çipli olduğunu, Tarım Orman Bakanlığı'nca kayıtlı olduğunu söyledim. Sonra dedim gönderen kişileri rica ediyorum, ben ona göre dedim, yani haklarında ben de yasal işlem başlatacağım dedim. Görevliler de bizi buraya boş yere oyalayıp yoranlardan biz de tutanak tutacağız Sibel Hanım dediler ve tutanağın altına imzayı attım. Kimlerin gönderdiğini de orada ben de bir dilekçe yazdım, kendilerine verdim. Şimdi benim köpeğim, hasta olan bir insanım ben. Yalnızlık Allah'a mahsus. Bana bir nefes oluyor. Ve köpeğime çok iyi bakıyorum ben. Eğer köpeğim elimden alınırsa, ki alamazsınız. Öyle bir lüksünüz yok. Alamazsınız. Böyle bir şey yok. Hem karneli, hem pasaportlu, hem çipli, hem de aşıları yapılan ve gayet iyi bakılan bir Aurora'dır. Şimdi bu Aurora'nın psikolojisini bozduğunuza dair de tutanağa şikayet dilekçesinde gelen görevlilere onu da söyledim. Benim köpeğim elimden alınsa elinize ne geçecek? Benimle uğraştığınız yetmiyor. Ağzı olup dili olmayan köpeğimle mi uğraşıyorsunuz? Elimden aldırmaya çalışıyorsunuz. Aldıramazsınız ki. Aldıramazsınız. Ancak ne yapıyorsunuz? Köpeğimin ağzı olup dili olmayan köpeğimin psikolojisini, annesi olan Sibel Baysal'ın huzurunu kaçırmaya çalışıyorsunuz. Alınsa elinize ne geçecek? Soruyorum. Ki yani alınmaz zaten. Alınamaz yani. Almaları mümkün değil. Benim tamam doğurganlık özelliğim olmayabilir. Ama bu benim evladım. Sonuçta adıma kayıtlı, üzerime kayıtlı ve devlet olaraktan da Tarım Orman Bakanlığı'na kayıtlı. Böyle bir lüksünüz olamaz. Yani insanları bu şekilde gerek belediyede olan görevlileri gerek Tarım Orman Bakanlığı'nı buraya oyalayıp benim evime gönderiyorsunuz. Tamam mı?
Sesin gelmiyor ki.
Kapat! Tam zamanında konuşuyorsun.
Seninle alakası ne ben?
Kapat!
Ne bağırıyorsun?
Cevap verme, dur. Konuşacağımı unutuyorum.
Seninle benim.
Tamam, hala cevap verme bana. Elinize ne geçecek? Soruyorum. Siz benim köpeğimi elimden aldıramazsınız. Ben kendi köpeğime o kadar güzel bakıyorum. O yüzden herhalde çekemiyorsunuz. Daha önceden de aynı şeyi yaptınız. Tarım Orman Bakanlığı'nı buraya gönderdiniz. Ne oldu? Bestami buradayken gittik 5 saat, 4 saat misafir olaraktan Ankara Emniyet Genel Müdürlüğü'nde gayet de güzel ağırladı oradaki görevliler bizi. Tamam mı? Yine de 5'er yüz TL para cezası kestirdiniz. 500 bana kestiler, 500 Aurora'ya, 500 Bestami köpeğime. Yine aldıramadınız. Orada kayıtlı zaten. Orada kayıtlı. Eski tutanaklar bende duruyor. Şurada arşivte var. Onu da gösterdim. Daha önceden de efendim dedim böyle böyle bunlar Tarım Orman Bakanlığı'nı gönderdiler. İşte şeyde Emniyet Genel Müdürlüğü'nde davet edildik. Ondan sonra Tarım Orman Bakanlığı geldi. Yani tüm kayıtlar, tutanaklar mevcut. Elinizde ne geçiyor? Hı? Soruyorum size. Yazıklar olsun size. Yazıklar olsun. Buraya gönderdiğiniz belediye, Çankaya Belediyesi'ndeki görevlileri boş yere buraya kadar yordunuz. Tarım Orman Bakanlığı'nı buraya boş yere yordunuz. Haklarınızda işlemler yapıldı. Boş bir ihbarda bulunduğunuzdan dolayı, daha önceden de kayıtlar olduğundan dolayı pasaportu var, kimliği var, çipi var. Daha önceki şeyin Tarım Orman Bakanlığı'nın geldiğine dair, emniyete götürüldüğümüze dair tüm tutanakları gösterdim. İbraz ettim kendilerine. Sizin hakkınızda yasal işlem tutanağı tuttular. Boş bir ihbarda bulunanlar. Tamam mı? Bundan dolayı Aurora'yı, köpeğimi üzerime kayıtlı ve Tarım Orman Bakanlığı'nca da kayıtlıdır. Hiç kimse elimden aldıramaz. Bunu da buradan söyleyeyim. Söyleyeceklerim bundan ibaret. Sevgi ve saygılarımla.